Merhaba. Bu etkinliğimizin konusu hassasiyet ve dikkat isteyen bir meslek. Tamircilik. Evet arkadaşlar, ben oto tamircisinin, otobakım onarıcısının, otomotiv mekanikercisi olan bu arkadaşımın şapkasını çizerek başlıyorum. Ve tombul yüzüne geçiyorum. Adım adım, kolay kolay bakın. Şimdi kenara bir saç ve ardından diğer kulağını yaptım. Otomobil, kamyon, otobüs gibi motorlu araçlarda motorun yakıt, ateşleme, soğutma ya da yağlama, güç aktarma, ön düzen ve fren ve direksiyon sistemleri, değil mi? Burada meydana gelen arızaları gideren, aydınlatma ve ikaz donanımlarının onarımını yapan kişidir. Bakın ben elini aşağı doğru çizdim ve parmaklarını bu parmakların arasına kullandığı araçlardan mesela bir kaynak makinesi olabilir, bir mengene, pense takımı ya da bir anahtar. Evet, bir anahtar çiziyorum arkadaşlar. Bu anahtarımın on beş on altı ya da daha büyük dediğimiz numaralı anahtarı bakın bu şekilde çizerek uçlarını birleştiriyorum. Şimdi arka tarafını, alt tarafını yapacağım. Şimdi bu görevler arasında en önemli şey arızayı tespit etmesi. Yani gerekli parçaları sağlaması. Çünkü arızayı giderecek, zamanla çıkabilecek arızaları önlemek için araçların bu periyodik bakım programlarına göre böyle yakıt donanımı, ateşleme donanımı, fren donanımını ya da otoelektrik ve benzeri bakım ayarlarını yapan, şimdi çömelmiş bir şekilde bakın sağ ayağını öne atmış ve sol ayağının da diz çökmüş şekilde çizeceğim arkadaşlar.
Zamanla böyle gelen sesleri ya da bir boşluğu ya da bir sıklık, aşıntı ya da yanma, yani sonuçları belirten bu sökme, takma, parça değiştirme ve benzeri işlemleri yapan, kullanılan makine, donanım ve malzemelerle bakım ve onarımlarından sorumlu olduğu araçların böyle temizliğini, değil mi? Ee, ve bu şekilde kullandığı araç ve ekipmanlar. Aklınıza gelen sizde ekipmanları bana yorum olarak yazabilirsiniz. Ben anahtar çizdim eline. Şimdi ayakkabılarını pantolonu ile beraber birleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi sağ ayağını uzatmış ve sol ayağını da diz çökmüş. Çünkü çalışma şartları e, oto tamircisi olmak isteyen arkadaşlar mesela mekanik problemleri çözebilme ya da el ve gözü, e, parmakları ustalıklı kullanabilme yeteneğine sahip, bu yeterlilikte olmaları gerekir. E, çünkü e, arabanın altına yatarak değişik aletler kullanabiliyor. Çeşitli bedensel hareketlerde bulunabiliyor. E, oto tamircileri atölyede çalışıyor. Yani kapalı ve açık havalarda da çalışabiliyor. Ortamı biraz kirli ve yağlı. Yani çalışma süresi haftanın altı gününü kapsıyor mesela. Çünkü oto tamircisi birinci derecede ne yapıyor? Makinalarla ilgileniyor. Otomotiv sanayi ülkemizde gelişte olan üç büyük sektör arasında. Yani sektörün gelişimine paralel olarak otomotor tamircileri kendi iş yerlerini, değil mi, açabilecek gibi otoservis istasyonlarında, fabrikalarda, karayollarında, böyle tamir bakım atölyelerinde çalışma olanaklarını bulabilirler. Evet arkadaşlar, ben tamircimizin yanaklarına ve elbiselerine biraz e, yağlı böyle süsler koyacağım. Çünkü ekmek kazanmak, para kazanmak ve bunların karşılığını almak kolay değil. Üstleri başları biraz batıyor. Ben şuralara biraz daha kirleteyim üstünü, tulumunu. Giymiş olduğu bu tulumu şimdi birazdan renklendireceğim arkadaşlar. Evet, biraz paçalarına, biraz dizlerine doğru şöyle yağlanmış bir şekilde Çok çalışan bu tamirci arkadaşımı, otomobil tamircisi arkadaşımı çizdim. Şimdi renklendireceğim arkadaşlar. Önce yüzünü, görmüş olduğunuz gibi ellerinden sonra ayakkabılarını kahverengiye boyayıp şapkasıyla beraber tulumunu uyumlu bir şekilde renklendiriyorum. Daha sonra anahtarını da ne yapayım? Gri renkte renklendiriyorum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere iyi seyirler. Bir dahaki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.